Oyunumuzun adı ne?
Deve yani deve cücü de var ama ay gündüz.
Gündüz.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Oyunumuzun adı?
Oyunumuzun adı Gündüz Gece.
Evet.
Gündüz Gece.
Hadi oturun bakalım.
Oturdum.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız. Oyunumuzun kuralı gece deyince ne yapıyoruz? Gündüz deyince ne yapıyoruz? Tamam. Şimdi başlıyoruz. Gece. Gündüz. Gece. Gündüz. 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 Gece. Gece. Aa, kartal yandı. <laughs> Şimdi bir daha oynuyoruz. Hazır mısınız? Hadi kalp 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 gönder. Evet. Hadi geç geç geç. Bir daha. Kartal. Başlıyoruz. Hazır mısınız? 1, 2, 3. Gece. Gündüz. Gece. Gündüz. Gece. Gündüz. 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 Gece. Gece. <laughs> Asya'sı.
Ben kazandım.